Kent agorasının hemen kuzeyinde yer alan hamam yapısı ve hamam yapısındaki kazı çalışmalarıyla karşınızdayız. Ve bu çalışmalarımız esnasında çok önemli sonuçlara ulaştık. Artık bu yapının, bu kompleksin bir Geç Roma dönemine ait bir hamam kompleksi olduğu konusunda hiçbir şüphemiz yok. Artık mekanları tanımlamaya başladık. İşte Frigidarium, Caldarium gibi. Alttan ısıtma sistemini ortaya çıkardık ki literatür, arkeoloji literatüründe hipokaust olarak isimlendiriyoruz bunu. Tabii ki en önemlisi mekanın birinde ki büyük bir ihtimalle soğukluk kısmında bir taban mozaiği ortaya çıktı. Her ne kadar sadece köşelerde az bir kısmı korunmuş ise de mozaiğin konusu ve kalitesi konusunda bize önemli ipuçları veriyor. Burada aslında Euromosların balık kültürlerinin de ileri bir düzeyde olduğunu anlıyoruz. Çünkü her iki köşede de balık figürleriyle karşılaştık. Büyük bir ihtimalle geniş bir bant şeklinde balık motifleri yer alıyordu burada.
Şimdi hocam şu duvardaki şeyler ne? Şu kemer gibi daha sonradan.
Ama en azından şimdi hamamın gölgesine aslında şuradaki aslında hala da devam ediyor. Acaba
Şey,
.